Merhaba arkadaşlar. <laughs> Deli kız uzaklaşmasın diye belki çöpler möpler kaçar. Başka köpeklerle falan çiftleşme durumu olabilir diye şöylece <laughs> koca abi urgana bağladım. Şimdi Pınar'ımıza gideceğiz. Yaman'la Pusat'ın çıkmasına müsaade etmeyeceğim zaten arkadaşlar. Şimdi kızan köpeğinin biraz da gezmesi lazım arkadaşlar. O yüzden geziyoruz değil mi? Değil mi deli kız? Ha? <laughs> Ha şöyle sakal tıraş yapmış ki fırçalayayım seni. Kablomuz ipimiz de uzun arkadaşlar. Bayağı bir uzun. Rahat rahat takılıyor. Dediğim gibi arkadaşlar kızan köpeğinin gezmesi şart. Bu koku bırakıyor, ediyor, kendince bir şeyler yapıyor. Değil mi kız? <clears throat> Ya tam olarak gelmemiş herhalde arkadaşlar. Şöyle fazla fazla iki günü var. Herhalde tam kızana gelmesi için çok fazla ilgilenmiyorlar yani. Pusat Bey, kral diyordu Pusat. Aha, kurt babanız geldi, kaçın buradan. Kurt babanız geldi, kaç. <laughs> Kurt baba gelmemiştim daha iyice. Arkadaşlar gelseydi biliyorsunuz Yaman hatta Pusat bile çok şeyli durmazdı. Zaten bunlarla eşleyeceğimden değil arkadaşlar. Onları önlerim de bunlar gezsin diye getirdim. Kurtboğan tecrübeli köpek biliyor. Demek ki daha tam net gelmemiş. Tam net gelse yanından ayrılmaz. Tam deli kız. Hop verin benim kızıma. Tam gelmedi zaten. Deli kızın o hareketlerinden belli oluyor arkadaşlar.
Şimdi burada bozo olsaydı arkadaşlar, bozo bayağı bir zorlamıştı şeyi. Deli kızı. Hem deli kız. Belki de bozo istiyor arkadaşlar. Olabilir yani. Köpekler böyle. Şimdi deli kızın <coughs> ulan nasip olursa arkadaşlar yavruları Nisan ayına falan denk geliyor. O da yaza denk geliyor çok şükür. Bu arada arkadaşlar yaz eniği demişken maalesef Edi'yi de kaybettik. Çünkü kış eniği olduğu için dayanmıyor arkadaşlar. Yalana gerek yok. Biraz da Max'in ilgilenmemesi sonucu oldu arkadaşlar. Fazla ilgilenmedi. Max nasıl söyleyeyim ya yaşlılığından ya da bilmiyorum artık neden yavrulara fazla ilgilenmedi. Genellikle ben hep başında durdum, emzittirdim. Ama genelde dediğim gibi ellemedi. Yaman Bey, oğlum be oğlum be. Ne demiş lan? Benim oğlum. Aslan benim oğlum. Pusat Bey. Hop verim lan sana lan. Pusat'ın boyu uzuyor arkadaşlar. Pusat'ın biraz boyu uzuyor. Daha uzayabilir yani. O zaman gösterecek. Hop. Yaman içeriden hırlıyor arkadaşlar. <laughs> Kurtboğan. Oğlum ilgilen ilgilen hadi. Deli kızına ilgilen hadi. Hadi oğlum. Arkadaşlar bakar mısınız? Eski yuvalarımızın içine hani bir tane ıslaklık yok yani. Komple kuru.
Bayağı bir etkiliydi. Bozmadığım daha iyi oldu. Belki yazın arada bir çıkarttığımda girerler çıkarlar. Ağaçlarımız da herhalde tutacak arkadaşlar bu sene. Yeşerebilirler inşallah. Ondan sonra buralarda çimlendikten sonra tadından yenmez. Tamam lan kurtboğan. Bunlar uğraşana kadar ben de yuvalarını temizledim arkadaşlar. Hadi oğlum, hadi ilgilen hadi. Hadi ilgilen deli kızına. Bugün de bir şey yok herhalde arkadaşlar. Nasip olursa önümüzdeki günlere bakacağız. Yani kızanımızın tam etkili olduğu günler önemli. Değil mi? Deli kız.